Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle yaz mevsiminin vazgeçilmez bir lezzeti olan semizotu yemeği yapacağız. Muhteşem tadıyla, fresh lezzetiyle mutlaka denenmesi gereken tariflerden biri. Lafı uzatmadan buyurun hemen yapımına geçelim. Büyük kayrak kayrak yarım ay şeklinde doğramış olduğum soğanları sıvı yağ eklemiş olduğum tenceremi içerisine ilave ediyorum. Benim bir iki böyle taze biberim vardı. Onu da eklemek istedim. Böyle pembeleşesiye kadar kavuracağım. Soğanlarım ve biberlerim pembeleştikten sonra bir yemek kaşığı kadar biber salçası ve domates salçası karışık ekliyorum ve onu salçayla birlikte soğanlarımı kavuruyorum. Salçamızı mutlaka çok iyi bir şekilde kavuralım. Salçamızı çok iyi kavurduktan sonra bir çorba kasesi kadar rendelenmiş domates ekliyorum. Domatesi eklerken çekmeyi unutmuşum. O yüzden bir çorba kasesi kadar böyle küçük domates kullandım, rendelenmiş. Daha sonra domateslerimi şöyle bir iki döndürüp böyle üç dört dakika sonra semizotlarını ekleyeceğiz. Semizotları benim iki bağ kadar, iki bağ, e, doğramış olduğum semizotlarını kavrulmuş olan domatesin içerisine ekliyorum. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde semizotlarını yıkadım. Daha sonra böyle iki parmak uzunluğu şeklinde doğrayarak tenceremin içerisine ilave ediyorum. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. İlk olarak bir çay kaşığı tuz, böyle çay kaşığın ucuyla karabiber ve yarım çay kaşığı kadar kimyon, şöyle bir çay kaşığı kadar tatlı toz biber ekliyorum. Daha sonra şöyle karıştırarak yemeğimin pişmesini sağlıyorum. Böyle semizotlarımız ölmesi yeterli olacaktır. Zaten hemen pişen bir bitki. O yüzden böyle çok aşırı uzun bir şekilde pişirmiyorum. Böyle aynı üç dört dakika böyle kavuruyorum. Daha sonra pirincini ekleyeceğiz.
Bir buçuk yemek kaşığı pirinç ekliyorum. Ben baldo pirinç kullandım. Şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Siz isterseniz bir yemek kaşığı pirinç, böyle yarım yemek kaşığı kadar da bulgur ekleyebilirsiniz. Benim bulgur kalmadığı için bir buçuk yemek kaşığı pirinç kullanmayı tercih ettim. Daha sonra şöyle karıştırıyorum. Pirinçlerimin her yere böyle dağılması için. Bu aşamada artık sadece pirinçlerimizin pişmesini bekleyeceğiz. Pirinçlerimiz pişti mi yemeğimiz olmuş demektir. Şimdi şöyle bir çorba kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Pirinçlerimin çok iyi pişebilmesi için kettle'da kaynatmış olduğum sıcak suyu bir parmak geçecek kadar ekliyorum. Daha sonra artık sadece pirinçlerimizin pişmesi yeterli olacaktır. Semizotu hızlı bir pişen bitki. Şimdi kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Pirinçlerimiz pişip kabarırken biz de sarımsaklı yoğurt sosunu hazırlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük bir kasenin içerisine yoğurt ekledim. Siz süzme yoğurt da ekleyebilirsiniz. Benimkisi zaten sulu bir yoğurt değil, katı bir yoğurt. İçerisine bir diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Çok az tuz ekleyerek aynı bu şekilde püremsi bir kıvama getiriyorum. Gördüğünüz gibi akışkanlığı, kıvamı aynı bu şekilde olacak. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Şimdi tereyağlı sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum sos kabımın içerisine ve ocağa alarak tereyağımın erimesini bekliyorum. Ardından bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber ekliyorum. Eklemiş olduğunuz biberleri tereyağının içerisinde köpük köpük olduğunu hemen alalım. Çok uzun vadeli bekletirsek yanar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yemeğim pişti, dinlendi. Hafif ılık. Şimdi servisini yapalım. Kıvamı aynı bu şekilde olacak. Sulu bir yemek değil arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz yemeği bir tabağın içerisine alıyorum.
Tam bir yaz yemeği, çok fresh bir tadı var. Ve hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdu üzerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Mutlaka deneyin. Gerçekten biz eşimle çok severek tüketiyoruz. Mutlaka denenmesi gereken tariflerden biri. Ve son olarak ise hazır hale getirmiş olduğumuz biberli tereyağı karışımını üzerine gelecek şekilde gezdiriyorum. Ve şu görünüme bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Mutlaka tereyağı ekleyin arkadaşlar. Bu hazırlamış olduğunuz biberli tereyağlı sosunu gerçekten çok lezzet veriyor. Çok bir, çok fresh bir tadı var. Tam bir yaz yemeği. Şöyle bakar mısınız? Ekmeğe bana bana yemelik bir tarif. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.